Bir, bir kalsın.
Bebeğine bakayım Cihangir.
Bak.
Yeni mi aldın onu?
Hı hı.
Hani onun abisi nerede?
Veya.
Evet. Bir bakayım nasıl oynuyorsun oyuncağınla.
Dedi diyor.
Onu bıcı bıcı mı yaptıracaksın?
Hı hı. Ama
Cicizlerini çıkaracağız değil mi?
hı hı. Yok çıkıyor.
Olmaz ama çıkarman lazım.
Yani.
Ama sen cicilerinle mi bıcı bıcı yapıyorsun?
Yok.
Ee, o nasıl yapacak öyle? Başka nelerle yapacaksın sen?
Bu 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 açık bu.
Evet, onunla yapabilirsin.
Açık bu.
Bunların hepsini geri sen toplayacaksın biliyorsun değil mi?
Siyah. Anne bak kız. Sana belki okuyor sonra. Canım. Canım. Anne mama. Mama.
Mama mı?
Hı?
Karnı mı acıktı bebeğinin?
Hı. Anne.
Aa, ona bir tane küçük biberon mu alalım, ne yapalım Cihangir? İster misin?
Ölsem. Ve anne, anne bu, anne bu maması ayım.
Mamasını koyarız, içer öyle.
Su maması maması ayım.
Bence alalım, yoksa aç kalırlar. Mama almamız lazım. Küçük bir emzik almamız lazım, biberon almamız lazım.
Mama kisi edeka. Mama ya. Aşım.
Tamam, bir otur bir bakalım da önce.
Yanımım.
Ama otur bir bakalım nereden alacağımıza bir bakalım, düşünelim.
Ben
Ama orada yok ki, gidip marketten almamız lazım. Senin küçük emziğin var mı?
Ba.
Senin emziğini dene bir getir. Olacak mı?
Hayır.
<laughs> Bebeklere dene hadi.
O, o, o yani. Ay.
Olmuyor değil mi? Onlara küçük bir emzik, biberon alalım. Böyle yeni ciciler alalım. Olur mu? Ama sen çıkar artık emziğini. Sen bebek değilsin.
Abim.
Abiler emzik emer mi?
Aha.
Hayır.
An ben de kaçamam. Annem dikkat.
Emzik ama gece uyurken. Şimdi değil, bitti çünkü.